Bu videoda iPhone'unuzda bağlantı sorunları yaşadığınızda bunu nasıl çözebileceğinize bakacağız. Bu sorunu en çok çözen farklı alternatifleri göreceğiz. İlk olarak denetim merkezini açıp uçak modunu açıp kapatmanızdır. Yani buradaki uçak simgesine dokunun, birkaç saniye bekleyin ve tekrar dokunarak kapatın. Uçak modunu açıp kapatmak Wi-Fi ile yeniden bağlantı kurmasını sağlar ve sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol edebilirsiniz. İkinci alternatif olarak iPhone'unuzun ayarlarını açıp aşağıya inerek genel seçeneğine giriyorsunuz, yani tam burada olan bölüme. Ardından yazılım güncelleme kısmına girip bekleyen bir güncelleme olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Çünkü güncellemeler genellikle hataları ve küçük sorunları da düzeltir. Eğer bekleyen bir güncelleme varsa burada indirmeniz için bir buton çıkacaktır. Bir diğer seçenek ise iPhone'unuzu yeniden başlatmaktır. Yani telefonu kapatıp tekrar açarak sorunun çözülüp çözülmediğine bakmaktır. Bunlar iPhone'daki bağlantı sorununu en sık çözen üç yöntemdir. Umarım bu video faydalı olmuştur ve bir sonraki videoda görüşürüz.